Merhaba arkadaşlar, bugün Trabzonspor'un Fatih Karagümrük ile oynadığı maçı değerlendiriyoruz arkadaşlar. Golleri falan değerlendiriyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bildiğiniz üzere Trabzonspor son beş maçlık beraberlik serisini bu maçta bitirdi arkadaşlar. Vallahi bitirdi de iyi oldu arkadaşlar. Yani beraber kalma rekoru bana göre biraz kötü açıkçası. Yani hep berabere berabere insan alışıyor arkadaşlar. Dakika bir berabere kalıyor, ondan sonra da galibiyet galip gelemiyorsun. Yani ben beraber serisi zaten istemiyordum arkadaşlar. Ya kardeşim alacaksan git galibiyet serisi al ya. Hep aksi aksi sonuçların olduğu bir seriyi başlamayan Trabzonspor'un lütfen. Ya sana bunu rica ediyorum. Evet arkadaşlar direkt vallahi arkadaşlar şu arkadaşlar Trabzonspor'un kadrosunu tam olarak bildik. Zaten bileceğimi düşünüyordum zaten de. Ama arkadaşlar yani Karagümrük öyle bir o kadar değişik bir kadroyla çıktı ki yani göz yaşartıcı yemin ederim. Evet arkadaşlar işte Trabzonspor böyle çıktı. Zaten bildik arkadaşlar, üstüne fazla durmayacağım. Bu arada arkadaşlar Abdülkadir Parmak af dilemiş. Yani takımı alır mı bilmiyorum artık. Evet arkadaşlar Trondsen konusuna geçtik arkadaşlar. Trondsen kendisi oynamak istemiyor. Yani kafasında esince alabilir yani Abdullah Avcı. Ya Abdü ya Trondsen saka, yeniden sakatlanma korkusuyla oynamak istemiyor ya da Abdullah Avcı Trondsen yeniden sakatlanır diye oynatmak istemiyor arkadaşlar. Bu ikisinden birisi. Evet arkadaşlar vallahi arkadaşlar şimdi diyeceksiniz ki ya bu Jimmy Durmaz yani orta saha değil mi, nasıl oldu da defansta stoper falan oynadı diye soracak olursanız arkadaşlar. Ya aslında arkadaşlar Jimmy ile Serhat aslında değişmeli oynadılar arkadaşlar. Yani bir Serhat önde oldu. Gerçi Serhat pek fazla önde göremedim ama arkadaşlar yani dizilimi böyleydi. Biraz tuhaf gerçi ama. Neyse arkadaşlar bazı futbolcu bilimi örnek veriyorum Ervin Zukanovic arkadaşlar. Ben demiştim zaten Fotomaç gazetesinde çıkan habere göre arkadaşlar Zukanovic bu maçta oynamayacakmış. Yani ben oradan aldığım bilgilere göre arkadaşlar önce Zukanovic'i koymayı tercih etmedim. Mesela arkadaşlar Gaston Campi aslında oynatabilirdi bu maçta ya, Gaston Campi. İkisi de aynı anda döndü. Zukanovic'le birlikte Gaston Campi de aynı anda döndü yani. Onu da oynatabilirdi arkadaşlar. La bilmiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar bu penaltı pozisyonu. Arkadaşlar yani özetle penaltı olduğu hiç belli olmuyor yani arkadaşlar. Onun için biraz yakınlaştırmak lazım. Ama ele bir darbesi var ama arkadaşlar kesin penaltı diyemiyoruz. Ha, bana göre bu pozisyon kesin penaltı diyemeyeceğim bir pozisyon. Zaten arkadaşlar Jenny de attı sağ olsun. Jenny. Böyle Bakasetas ama arkadaşlar Trabzon Bakasetas çok aradı bu maçta ya. Ya vallahi vallahi billahi ya. Vallahi arkadaşlar aslında biliyor musunuz arkadaşlar aslında Nwakaeme yani bu maçta fena oynamadı arkadaşlar. Yani skor katkı yapmak dışında en çok adam geçen kişi oldu arkadaşlar. En çok topla buluşan kişi oldu. En çok yani nasıl desem arkadaşlar iki dakika geliyorum.
Arkadaşlar tekrardan geldim. Evet arkadaşlar, bazı bilgiler almam gerekti Nwakaeme ile ilgili. Bildiğiniz üzere arkadaşlar ben diyordum zaten en çok topla oynayan kişi diye. İşte onun bilgini aldım arkadaşlar. En çok topla oynayan kişi, en çok pas pas atan ikinci oyuncu olmuş. En çok top kazanan ikinci oyuncu, en çok ikili mücadele kazanan oyuncu olmuş. En çok adam geçen oyuncu olmuş. Bir de en çok uzaklaştırma yapan. Yani örnek veriyorum. Yani örnek veriyorum sağdan bir tane Karagümrük futbolcu orta açtı diyelim, onu gitmiş uzaklaştırmış. Öyle misal örnek yani. Öyle ikinci oyuncu olmuş arkadaşlar. Yani bu maçta Nwakaeme eski günlerini aratmayan bir performans sergileyebiliriz. Sadece skor katkı anlamında bir şey yapamadı. Ama arkadaşlar onun haricinde yani fena oynamadılar arkadaşlar. Sadece gol dışında bazı aksiyonları falan yapsaydı güzel olabilirmiş mesela. Yani arkadaşlar golle katkı dışında Nwakaeme iyiydi arkadaşlar. Fena değildi. Bayıldım zaten. Söylemiştim, söyledim zaten size onun hakkında bilgileri. İşte öyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu da Trabzonspor'umuzun ikinci golü arkadaşlar. Evet. E, defans oyuncusu Serhat. Arkadaşlar Ekuban'ın baskısını görünce arkadaşlar topu ya taça atacaktı ya da ya topu uzaklaştıracaktı. Ama arkadaşlar bu gerizekalı hiçbirini yapmadı. Evet gitti. En saçma sapan yere pası verdi ve Djaniny araya girdi, golü attı arkadaşlar. Yani arkadaşlar bence bu golün olması bir yandan şöyle güzel oldu. Çünkü arkadaşlar yani penaltı golüyle kazandırdık dedirttirme, dedirttirmedik en azından adamlara. Yani penaltı golüyle yani arkadaşlar bayağı bir hücum aksiyonu çalışmamız lazım bizim yani. Vallahi gördük. Az kalsın bir penaltı golüyle maç alıyorduk yani, düşünün arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu arada arkadaşlar bildiğiniz üzere T F birincilikte iki, iki hafta kaldı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bunun değerlendirmesini yani bir dahaki hafta, bir dahaki hafta sonu zaten T F birinci bitecek arkadaşlar. Ben onun bir değerlendirmesini bir ihtimal çıkabilirim arkadaşlar. Haberiniz olsun arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Kanalıma abone olup bol bol like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bol bol yorumunuzu bekliyorum arkadaşlar. Yani arkadaşlar sizden ancak like'ları yapıştırın arkadaşlar. Sonra görüş, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sonra görüşürüz.